Ne kadardı giriş?
Kişi başı 60 lira.
50 lira. 50 lira.
Okay, thank you, bye.
Evet arkadaşlar, Yanartaş'tayız. Şimdi sizlere Yanartaş'ı çekmek istiyorum. Giriş ücreti şu an Ekim ayı itibariyle 2025 60 lira. Yanartaş Milli Parkı. Şimdi yavaştan yukarı doğru yürüyeceğiz. Evet, buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan yavaş yavaş yukarı doğru çıkacağız arkadaşlar. Burada market var. Kafeteryalar var. Her türlü lavabolar var solda. Oturma yerler var. Yanartaş'ı gezdikten sonra burada oturup dinlenebiliyorsunuz. Bir şeyler içebiliyorsunuz.
Yanartaş Chimera 1000 metre arkadaşlar. Böyle aşağıdan giriş ücretinizi arabanızı park edip ücretsiz bir şekilde park edebiliyorsunuz. Park ettikten sonra giriş biletinizi alıp 60 lira bozuk bulundurmanızı tavsiye ederim. Genelde bozuk paraları yok. Bozuk bulundurduk veya kartla da ödeyebilirsiniz. O da var. Lavabolar var, tuvaletler var. Ücretsiz bir şekilde faydalanabilirsiniz. Market var. Meyve suyu tarzı şeyler satılıyor. Taze sıkılma böyle şeyler var. Ve böyle bir patikadan, taşlık bir patikadan yukarı doğru yürüyorsunuz. Yaklaşık bir kilometre boyunca bu rotayı bu şekilde takip ediyorsunuz. Zaten başka da yürünecek yol yok arkadaşlar. Bu rotayı takip ederekten yol boyunca çöp bidonları konulmuş. Çöp atmıyoruz sağa sola. Olmasa bile atmıyoruz ama atanlar yine var gördüğünüz kadarıyla. Kediye merhaba diyoruz. Hello, merhaba kedi. Pisi pisi pisi. Ondan sonra yukarı doğru devam ediyoruz. Arkadaşlar Yanartaş Likya yolu üzerine bulunuyor. Bu rotayı Ulupınar'dan başlayıp burada bitirebilirsiniz. Yaklaşık bir 10 kilometre güzel bir çıkışı var. Yani taşlık patikayı çıkınca yol biraz böyle devam ediyor. Daha sonra yine patikanın, daha doğrusu taşlık olan bölüme yine gireceğiz. Yani tamamen patika da. Şimdi buradan itibaren böyle yüksek merdivenli patikadan devam ediyorsunuz arkadaşlar Yanartaş için. Evet. Yüksek ayağını kaldıramayanlar şöyle kenarlardan da geçebilirler. Bu seçenek de var. Ama dikkatli olun arkadaşlar. Özellikle yağışlı havalarda kaygan olabilir bu taşlar. Şöyle bazı yerlerde mecburen çıkmanız lazım. Hadi giderken çıkarken sorun olmaz da inerken biraz sıkıntı.
Evet arkadaşlar, Likya yolundan bahsediyorduk. Likya yolu Ulupınar'dan başlayıp, daha doğrusu bunun rotası diyelim, Yanartaş rotası. Ya buradan başlayıp Ulupınar'da veya daha yukarı Beycik devam edebilirsiniz. Ya da Ulupınar'dan genel olarak gruplar Ulupınar'dan başlayıp önce aşağıya dere yatağına, daha sonra dereyi geçip tepeye tırmanış, şu karşıdaki tepelerin buraya iniliyor. Tam tepede de yanan yerler var arkadaşlar. Yanartaş'ın tam tepesinde de var. Orada birkaç noktada. Ama asıl nokta şimdi götüreceğim sizi. Yani şu an gittiğimiz yer. Oh. Öbür taraftan gelirken herhangi bir giriş ücreti yok. Ama buradan çıkarken 60 lira Milli Park ücreti var, giriş ücreti var arkadaşlar. Özel işletme, müze kart veya öğrenci, öğretmen herhangi bir indirim uygulamıyorlar. Kapıya da yazmışlar. Evet, yukarı doğru çıkarken biraz nefes nefese kalıyorsunuz. Ben tabii biraz da hızlı çıkıyorum şu anda. Grup çünkü önden gitti. Evet, sizi yol videosunun, yolun manzaralarıyla, patikanın durumuyla baş başa bırakıyorum arkadaşlar.
Evet, yukarı doğru gittikçe patika dikleşiyor. Normalde bu taraftan yürümeye başlarsanız şöyle şu tepeleri aşmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu taraftan yürümek yani öbür tarafa göre daha uzun bir yokuş sizi bekliyor. Çünkü oradan en azından iniyorsunuz Ulupınar'dan dereye. Dereden yokuş çıkıyorsunuz belirli bir müddet. Sanırım 2 kilometre civarıydı, öyle hatırlıyorum. Çoktan beridir yürümüyorum o bölümü. Orası da biraz dik çıkış ama ondan sonra buraya kadar sürekli iniyorsunuz. Tabii iniş de zorlu, öyle kolay bir iniş değil. Dar patikalardan geçiyor. Böyle geniş değil orası. Yanartaş'a kadar bu böyle geniş arkadaşlar. Ama şu tepelerden inerken yine dar patikalardan geçiyorsunuz ama inerken biraz dikkat ettiğiniz mi daha kolay oluyor. Yani Ulupınar'dan bu tarafa geliş daha kolay. Buradan gidiş daha zor. Artık benden anlatması, tercih etmesi veya etmemesi sizden arkadaşlar. Az kaldı. Son yanılmıyorsam 200 metre civarı. Evet, bunlar da terliklerle gelmişler. Ama terlikler rota için hiç uygun değil. Burası için çok dikkatli olmak lazım.
Yeah. Some of the people are. Yani şöyle taş yığacaklarını dümdüz yapsalar şu patikayı daha iyi olurmuş bence. Arnavut kaldırımı gibi, bir de yüksek. Yani insanlar zorlanıyor. Hele bir de böyle yağmurlu günde taban, ayakkabınızın tabanı çamur. Bilmeyen adam şöyle taşa bassa bir yerini kırar. Yani bunlar sonradan yapılmış. Gerçekten de bazı şeyler de çok mantıksız yani. Yani ne var şöyle temiz yapabilirsin. İnce bir, ne bileyim yani. Çok çamur oluyorsa ince bir çakıl dökebilirsin. O da olabilir. Tamam doğal olmuş ama yani o kadar yüksek yapmanın ne anlamı var ki o şeyi. Taşları daha engin yapılabilirdi. Evet, Likya yolu işaretlerini görüyorsunuz. Kırmızı beyaz yürüyüş yolu işaretleri bunlar arkadaşlar. Ve son 100 metre levhasını gördük. Sonbaharla birlikte. Hay. Serin oldu etraf. Daha serin. Sıcak yaz günlerinde gündüzleri çıkmanızı tavsiye etmiyorum. Akşam üzerleri. Zaten genelde insanlar buraya akşam gelmeyi tercih eder de biz mecburen gündüz geldik. Ama akşamleyin daha güzel olur. Bizim yerliler marshmallow, sucuk, sosis tarzı şeyler getirip burada ateşte pişirmeye çalışıyorlar. Burada antik kalıntılar var arkadaşlar. Antik tapınak kalıntılar var. Bakalım burada da levhalar var. İşte Milli Park'ın Ne diyor? Yukarıdan mola noktası veya tur güzergahı giriş yapan ziyaretçilerden diyor aşağıda çıkış yaparken kişiden ücret tahsil edilir diyor. Yani alabilirlerse, normal şartlarda öyle bir şey yok da işte böyle saçmalık. Adam giriş güzergahı üzerinde, yürüyüş güzergahı üzerinde. O zaman yürüyüş güzergahını kenardan vereceksin. Yani böyle yukarıdan girmiş gişe yok. Aşağıda alır mısın? Aşağısı. Burada ateşleri görebiliyorsunuz. Şimdi sizin için yakından çekelim. Evet. Evet, burada daha çok yanıyor.
Very good. I have about 5 at this stage.
And Halil has twice told me that I already sent you the program, but I haven't checked my phone.
You want to just check them?
Evet.
I take a few different ones.
Alev alev. Vallahi yemek pişirir. Tencereye getir. Adem abi tencereye getir pişir. Evet, ekip fotoğraf çekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 81'lik teyzem hopluyor.
You do. And I've no <laughs> map this or flag this time.
I have no flag.
Evet arkadaşlar.
Yeah, maybe over there.
It's very warm. Yeah, you're on a fire.
You're on fire, Mary. Yeah. You don't need to shave. <laughs> Mary.
Put down.
Okay. Oh, you should.
Yanartaş'ın sönmeyen ateşleri bunlar. Binlerce yıldır yanıp duruyorlar. İşte burası Yanartaş. Burası tapınak bölgesi. Her gün yüzlerce insanların ziyaret ettiği noktadayız. Arkadaşlar, sizler için elimden geldiğince Yanartaş'ı da çekmeye çalıştım. Nasıl patikasını, nasıl geldiğini, giriş ücretini elimden geldiğince bilgilendirmeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Evet. Yine Yanartaş ve her zaman söylüyorum videoda da Sorularınız olursa bu bölge hakkında, Likya yolu hakkında yorum kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca faydalı olduysa da videomuz beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Rota bulanda kalın.